Taylan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Alkışın yükünü taşıdığı için efendim eksik olmayın. Nur Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Heyecan dışında iyiyim. Siz?
Biraz daha heyecanlandırdı mı efendim Cahit Bey'in karşısına çıkan o zorlu sorular?
Evet. Sorular birazcık ürküttü.
Bekliyor sizi de birkaç tanesi.
<laughs> Bakalım.
Bir 7 harfliniz var, ondan biraz ürküyorum. Onun sağında solunda üstünde altında da bir iki tane zıpır soru var. Kimisi tiksiniyor onlardan. Siz de mi sevmiyorsunuz?
Yani değişiyor.
Yani anladım, ben aldım cevabımı, tamam. İlk soru basit bir kelime, yaygın kullanıyoruz güncel Türkçe'de de batı kökenli. Ama biz bunu biraz ikincil anlamına, aslında asıl anlamına, eskilerde kalmış anlamına uğrayıp öyle soru haline getirdik. Gelsin mi hemen?
Gelsin.
Hadi bakalım. Nur Hanım'ın ilk sorusu efendim. Eski çağlarda şehirler veya bir veya birkaç kentten oluşmuş özerk devletler için kullanılırmış bu söz.
Yurt, şehir,
Günümüzde de mesela bilişimde de kullanılan bir kelime. Aynı zamanda konutlar topluluğu anlamında da kullanılıyor.
site.
Oldu bitti. 400 puan değerindedir. Bir tek biraz süre harcadık. Siz Gaziantep'lisiniz.
Evet. Gaziantep'liyim.
Hadi gidelim biz Şanlıurfa'ya doğru.
Gidelim.
Ama Doğu'nun en şanlı biberi diye sorduğumuz, evet İsot, bütün coğrafyaya yayılmıştır.
İsot.
Öyle değil mi?
<laughs> Öyle.
Uçtu gitti. Batı kökenli bir kelimedir elimdeki. 5 harflidir efendim. Kısacık da bir sorusu vardır. Bitiş çizgisi.
Finish, bitiş, bitiş çizgisi.
Bazen lazım olan tek şey cesaret.
Finish.
Finish. Tamam, bu finish'i bu kadar rahat cevapladığınıza göre sokak jargonuna yatkın bir dağarcığınız var diyorum. Kendi kendime.
<laughs> Bilemiyorum.
Tavla oynar mısınız hanımefendi?
Yok, tavla oynamıyorum.
Hiç.
Yani evet.
Bu tavlada çokça kullanılan bir tabir. Bir bakın. Argo'da oyun zarı. Şöyle hani fırlatırken haydi yavrum.
Pul.
Neydi o?
Bir harf alayım.
Artık tabii ki sentetik malzemelerden yapılıyor efendim oyun zarları ama eskiden bundan yapılırmış.
Eskiden çıkmıyor ya. Bir harf daha alayım.
Haydi yavrum nokta nokta. Yapıldığı malzeme doğrultusunda verilen bir isim sokak jargonu.
Yani tahta bir şey. Bir harf daha alayım.
Hatta arzu ettiği sonuca ulaşamazsa ah, 200 puan değerinde 1500 oldu kasamız.
Kemik.
Biraz süre harcadık, hiçbir şey olmaz. Her şey yolunda. İstanbul muhabbeti yapmıştık.
Hı hı, evet.
Gezdiniz dolaştınız demiştim.
Evet.
Heh, uğradığınız yerleri soruyorum şimdi size. Bir bakın.
İstanbul'un tarihi yarımada olarak da anılan yerleşim alanı.
Suriçi değil.
Neydi neydi?
Suriçi.
Suriçi'dir efendim. Aa, Nur Hanım.
<laughs> Birazcık gerginlik olduğu için hemen cesaret edemiyorum.
Böyle sanki kendi içinizde bir çarpışma yaşıyormuş.
Tutuyorum, evet.
Tutmayın efendim, tutmayın.
<laughs>
Bakın yanlış cevap verirsek bile 30 saniye süre var onu düzeltmek için.
Hı hı. Tamam.
Bence daha cesur olmakta fayda var. Buyurun gelsin. Parasız, cebi kesesi boş olan. Çok kelime var böyle değil mi?
Hmm. Evet.
Gelin bir harf alalım o zaman.
Bir harf alayım.
Bir yumuşak G belirleyici.
Hmm. Boş olan.
Ortada bir yerden bir yumuşak G geldi.
Bir harf daha alayım.
Parasız, cebi kesesi boş olan Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha peki. T harfiyle bitiyor. Parasız, fakir, yoksul, cebi kesesi boş olan.
Hiç aklıma gelmiyor. Fakir, yoksul. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. İki tane Ü yumuşak G'nin.
Züğürt.
Züğürt biraz uğraştırdı. 2300 oldu kasa. Evet, Züğürt'te de belki bir harf alırız diye korkuyordum ama asıl beni korkutan şu 7 harfli cevaptı efendim.
Evet. Ya.
Hazır mısınız?
Evet.
Belki de pat diye cevap vereceksiniz.
<laughs> İnşallah duymuşumdur.
Çünkü öyle bir kelime ki hani bir kere duyduysanız öyle kolay kolay unutulmaz. Kendi içinde armonisi olan hoş bir kelimedir.
Hı hı.
Bir bakın lütfen. İkilem bu anlamda eski bir söz. İnşallah daha önce gelmiştir kulağınıza.
İkilemde kaldı. Kararsız, ikilem,
Farsça kökenli yanılmıyorsam eğer biraz naftalinli buyurun.
Farsça. Bir harf alayım.
Hani hiç duymadım derseniz şaşırmam. Açıkça söyleyeyim.
Bir harf daha alayım o zaman.
D var, L var. Bilen var mı? Var.
Bir harf daha alayım.
Hadi bir tane daha.
Dal.
Nur Hanım affetmeyin. Alın harfinizi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Dilemma.
Dilemma. 300 puan değerinde. Güzel taktik. Vallahi öyle. Güzel atlattınız. 8700 puana ulaşabilecek durumdayız hali hazırda. Yarısını bitirdik soruların.
Hı hı.
Yarısı bizi bekliyor. Başlangıçtan biraz daha hızlı olursak başımız da ağrımaz.
Evet. Tamam.
Tamam. Bir daha da öyle dilemma gibi bir şey çıkmayacak karşınıza, merak etmeyin.
Hı hı.
O sevmediğiniz zıpır sorulardan birini soruyorum size. Sonrası daha rahat ilerleyecek. Hadi bakalım. Tıp öğretiminin cansız neferidir kadavra.
Kadavra.
Çok güzel.
Hadi biraz daha naftalinli kelimelere doğru yanlayalım. Bir bakın. Çok zor değil, merak etmeyin. Eskiden babanın kız kardeşinin çocukları için kullanılan bir sözdü.
Halanın çocukları.
Halanın çocukları, güzel. Haladan doğanlar. Kelime anlamı o. Haladan doğanlar.
Harf alayım.
Peki. İşte o lazım olan ekin ilk harfi.
Halazade.
Neydi efendim?
Halazade.
Halazade. Halanız var mı?
Var. Selam olsun buradan ikisine de.
Bunun var mı çocukları da?
<laughs> Var.
Tamam, bundan sonra halazade diye hitap edersiniz.
Tamam.
Kolay sorudur ama bir anda akla gelmeyebilir.
Hı hı.
Harf almak yerine birkaç saniye düşünün. Bir bakın ne olur. Bir bütündeki gereğinden artık olan parçaya pat.
Fazlalık.
Çok güzel. Tamam, aynı yapıyı bekliyorum. Aynı ayarda bir soru çünkü.
Tamam.
Artık 9 harfli cevaplardayız. Buyursunlar. Korkmadan, çekinmeden, kuşku duyulmadan inanılabilen, itimat edilen.
Güvenilir.
Çok güzel. Bir 900 puan daha. Aynı ayarda bir soru. Ben böyle sorulardan korkarım. Çünkü çabucak toparlaması, nedir, ne değildir, sıfatı nedir, özü nedir onu bulması bazen zorlayıcı olabiliyor. Siz iyisiniz bu konuda.
Tek kelime mi?
Korkmadan iki kelime, korkmadan soruyorum ikinci 9 harfli cevabınızı da size.
Kelime.
Alışılmışa, benimsenmişe göre daha küçük boyutta veya oranda olan anlamında bir tabir, iki kelime.
Daha küçük boyutta olan.
Küçük boyutta, küçük oranda.
Minik.
Bir tartışma yaşandı, bir çatışma yaşandı, bir çarpışma yaşandı ama küçük boyutta. Bravo Sena Hanım.
Ne çaplı?
Efendim?
Bir şey çaplı.
Çaplı mı?
Çapı küçük. <laughs> Harf alayım.
Bir harf aldık. Ç'si geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha 9 saniye, 8 saniye durdursak mı artık?
Ufak çaplı.
Ufak çaplı ya da ufak çap.
Çap, ufak, çapçı. Yok çapçı.
Çapçı?
<laughs> Ufak, çap,
Ekte bir sıkıntı var. Çaplı değil de çap.
çapsı, çapta, ufak çapta.
Oh yavrum.
Ya.
Dişimin arasından dilimi çıkartıyordum az daha.
Ya.
Neyse ki toparladık. Yoksunluk eki neydi efendim?
Sız, siz.
Çok güzel. Buyurun gelsin. 7 saniye var. Bollu, güllü, ongunluğu olmayan, kendinden beklenen yararlılığı sağlayamayan.
Harf alayım.
Hemen her şey için kullanılabilir.
Hmm.
Verimsiz topraklar ya da
Kurak, verimsiz.
topraklar, topraklar,
Evet.
Verimsiz topraklar üzerinde. Neydi o? Tam tersi.
Verimsiz.
Yahu o ne kadar da nokta noktalı bir toprakmış burası. Ah, bu olmamalıydı.
Of.
Tüh! 8.000'lerin üzerine çıkacaktık. Biraz daha mütevazısıyla idare etmek durumundayız. 6500 olur. 5500 yapmıştı Cahit Bey. Burada takılırsanız Cahit Bey birinci sıraya yerleşir. <laughs> Haberiniz olsun. İki kelimeden oluşuyor, birleşik yazılıyor efendim. Şöyle soruluyor.
Harf alayım.
Yağmurla karışık bir biçimde yağan kara
Sulu sepken.
deniyor. Bu da size 900 puan kazandırıyor. Nur Hanımcığım, içtenlikle söylüyorum yine ki göz doldurucu bir performanstı. Sizi bugünün şampiyonu yapar mı bilmiyorum. Ama şampiyonu yaparsa da hafta finalinde çok yüksek puanlara ulaşabiliriz. Ondan eminim. Hadi bir de alkışı duyalım.